İddaa Çapkını kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat. Bu videoda sizlere 1'den 1 ve 2'den 2 nasıl oynanır, nasıl oynanması gerekir bunlardan bahsedeceğim. Birçok arkadaşımız demiş ki işte 1'den 0, 2'den 0 veya 1'den 2, 2'den 1 taktiklerini paylaşmışsın da 1'den 1 ve 2'den 2 taktiklerini paylaşmamışsın demiş. Ben de bu sebepten dolayı bugün epey bir inceledim, araştırdım, analizlerimi yaptım, istatistiklere baktım. 1'den 1 ve 2'den 2 hangi oranlarla, ne tür maçlarla bitiyor, bunların nasıl bittiğini öğrendim. Yani öğrendim demeyeyim de arkadaşlar, ne oranla bittiğini gördüm. Ve buna kanaat getirerekten de 1'den 1 ve 2'den 2 kendi kafamca, bu ilk çalışmam bu arada, gelirse gerçekten bu taktikte güzel paralar kazanabileceğiz arkadaşlar hep beraber. Dilerseniz videoyu hızlı bir şekilde girelim. Dün vermiş olduğum 1'den 2 analiz maçlarına giriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kuponum tamamen yattı. Ama bildiğiniz üzere 1'den 2 ve 2'den 1 biz yüksek oran arıyoruz arkadaşlar. Banko maçlarımız zaten geliyor arkadaşlar. 1.18 oran geliyor, 0 işte bir toplam gol 1.5 üstü oranlarımız geliyor. Bunlar zaten geliyor. Bizim amacımız bu aralar yüksek oranları hedeflemek. O sebepten dolayı da böyle maçları zaten sizlere veriyorum. Buna mesela Sistem 2'ye de oynayan varsa 22 TL'sini kaybetmiş olabilir ki keza aynı şekilde ben hiçbir oynamadığım kuponu size vermiyorum. Ben de kaybettim. Ama kaybettik diye de hemen pes etmek yok arkadaşlar. Kazanana kadar buradayız ve güzel kazançlar elde edeceğiz. Ne 22'ler alacağız yani, size öyle söyleyeyim. Dilerseniz hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi en üstteki mücadelemiz Atlas Guadalajara maçı arkadaşlar. Biz bu maça 1'den 2 vermişiz. Bu maç ilk yarı 0-2, yani ilk yarı deplasman yenmiş. İkinci yarıda deplasman vermiş. Biz 1'den 2 vermiştik ya. Yani biz de aslında 1'den 2, yani ilk yarı sonucu 1, maç sonucu 2. Yani maç sonucunu tutturmuşuz arkadaşlar. Ama maç 2'den 2 bitmiş. Şimdi Atlas Guadalajara maçına bakacağız arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ben maç sonuçlarından. Atlas yazıyorum arkadaşlar buraya. Tıklıyorum. Canlı anlatımına tıklıyorum arkadaşlar. Bakın. Biz bu maçı neye göre 1'den 2 vermiştik? Çünkü bakın çifte şansta 0-2, 1-2 oranları 1.20, 1.25. Bu oranlar 1.20, 1.20 falandı arkadaşlar. Yani aynı oranlardı. Biz de bu yüzden dedik ki farklı olan oran 1-0 ise 1'den 2. Farklı olan oran 0-2 ise 2'den 1 veriyoruz arkadaşlar. Bu maçta aynı oranları da 1'den 0 yine farklıydı bu şekilde. Biz de bu maça dedik ki 1'den 2 olur bu maç. Lakin maç 2'den 2 bitmiş. Şimdi 2'den 2'ye oranına bakıyorum arkadaşlar ben bu maçın. 3.40 oranı var. Bu maçın 3.40, Atlas maçının 3.40 oranı var arkadaşlar. Şimdi diğer karşılaşmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Yine 1'den 2 verdiğimiz Mariners Wellington maçı.
İlk yarı 2-0 Wellington yenmiş, deplasman yenmiş. Maç sonucu 3-1 yine Wellington'un galibiyetinin olduğunu görüyoruz. Maç 2'den 2 bitmiş. Peki bu neden 2'den 2 bitmiş? Yine üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Canlı anlatımına tıklıyorum. Şimdi yana doğru geliyorum arkadaşlar. 2'den 2'nin oranı 2.15 arkadaşlar. Bakın. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Burada en alttaki maç yeni başlamış. Onu saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet maç var. Yani toplamda 7 tane, en alttaki maçı saymadığım için bir maç çıkarıyorum. 6 adet maç var arkadaşlar. Bu 6 adet maça ben 1'den 2 vermişim. Peki 1'den 2 verdim bu 6 maçın kaç tanesi 1'den 2 değil de 2'den 2 bitmiş? Atlas maçı 1'den 2 dedim, 2'den 2 bitmiş. Bu 1. Mariners maçı 1'den 2 dedim, 2'den 2 bitmiş. Bu 2. Bak Bak Eight Hot maçı arkadaşlar. 1'den 2 demişim. 1'den 0 bitmiş mesela. Ki Eight Hot maçını da takip ettim. Hatta canlı olarak oynamıştım arkadaşlar bu maçı. Çok yakındı galibiyete lakin olmadı. Sağlık olsun. Bu maçı saymıyorum. Bakın Letna Widzew Łódź maçı arkadaşlar. 1'den 2 demişim. 2'den 2 bitmiş. Bu 3. Rize maçı yine aynı şekilde 2'den 0 bitmiş. Onu saymıyorum. Highland Park Super Sport United maçı arkadaşlar. 1'den 2 demişim. 2'den 2 bitmiş. Bu da 4. Yani 6 maçta 4 adet maç 1'den 2 demişiz. İlk yarıları tutturamasak da maç sonuçlarını tutturmuşuz. Biz bunlara bakaraktan 1'den 1 ve 2'den 2 kuponlarımızı hazırlayabiliriz arkadaşlar. Bakın. Burada 6 adet maçtan 4 tanesini 1'den 2 dememize rağmen 2'den 2 bitmiş arkadaşlar. 6'da 4 yani 6'da 4 ne yapar arkadaşlar? İşte 12'de 8 yani %80 ihtimalle 1'den 2 verdiğimiz maçlar 2'den 2 bitiyor. Şimdi 2'den 1 analizine geçiyorum arkadaşlar. Evet. Derby County maçı arkadaşlar. Bu maç 2'den 1 demişiz. 1'den 1 bitmiş. Üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Canlı anlatımına giriyorum bu maçın. İlk yarı maç sonucuna bakıyorum. 1'den 1'in 30 oranı 3.30 arkadaşlar. 3.30 oran var arkadaşlar. Bakın ilk yarısını bilemesek de ikinci yarısını bilmişiz bu maçın da. Diğerlerine bakmıyorum. Kimisi başlamış, kimisi de aynı oranlara sahip olmadığı için. Bu maçta da bu kuponda da Derby County maçı arkadaşlar. 2'den 1 demişiz. 1'den 1 bitmiş. Şimdi ben bugün arkadaşlar sizler için 1'den 1 ve 2'den 2 kuponlarımı hazırladım. Kuponlarımı demeyeyim, kuponumu diyeyim. Çünkü tek kupon halinde paylaşacağım bunları sizlere. Şöyle bir kupon paylaştım arkadaşlar. Ve neye göre paylaştım? Dilerseniz ona geçelim. San Jose Oriente Petrolero maçı arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Çifte şans 1-0 oranı 1.20. Çifte şans 1-2 oranı 1.20 arkadaşlar. Bakın. Bu oranlar aynı. Şu oran farklı.
Biz bu durumda bu maça 2'den 1 diyoruz arkadaşlar normal şartlar altında. Bakın, elinizde kağıt kalem varsa bir yere not edin bunu kesinlikle. 2 kupon yapacağız arkadaşlar bu videoda. 2 adet kupon yapacağız. Bu kuponlar 2'den 1 veya 1'den 1 şeklinde olacak arkadaşlar. Anladınız mı? Şimdi ilk kuponumuza arkadaşlar bu oranlar aynı olduğu için, bu oran farklı olduğu için, çifte şans 0-2 oranı farklı olduğu için arkadaşlar bakın, ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Çifte şans 1-0 ile çifte şans 1-2'nin oranı aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Çifte şans 0-2'nin oranı farklıysa bu maça diyoruz ki biz 2'den 1. Yani favori ev sahibi arkadaşlar. Bakın 1.20, 1, çifte şans 1-0'a 1.20, çifte şans 1-2 oran vermiş. Burada zaten oranlardan da anladığınız üzere ev sahibini favori olarak görmüş. Biz bu maça sürpriz kuponumuzda 2 adet kupon oluşturacağız ya. Sürpriz olan kuponumuzda 2'den 1 veriyoruz arkadaşlar bu maça. Ama bir diğer kuponumuzda ise 1'den 1 veriyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Umarım anlamışsınızdır. Şimdi bir sonraki mücadelemiz Nizhny Novgorod Kaliningrad maçı arkadaşlar. Yine üzerine tıklıyorum arkadaşlar bu maçında. Bakın çifte şans 1-0 ile 1-2'nin oranı 1.25 aynı. Çifte şans 0-2'nin oranı farklı. Sürpriz kuponumuzda bu maça 2'den 1 yazıyoruz. Diğer 1'den 1 kuponumuza ise bu maça 1'den 1 veriyoruz arkadaşlar. Bir kuponda 2'den 1, diğer kuponda 1'den 1 şeklinde olacak bu maçta. 3.40'lık bir orana sahip arkadaşlar. Bir sonraki mücadelemiz Jong Utrecht Nijmegen mücadelesi arkadaşlar. Nijmegen mücadelesi, affedersiniz. Bakın burada da çifte şans 1-2 ile 0-2'nin oranı aynı. 1-0'ın çifte şans oranı farklı arkadaşlar. O yüzden bu maça da 1'den 2 diyoruz sürpriz kuponumuzda. Diğer kuponumuzda ise bu maça 2'den 2 diyoruz arkadaşlar. 2.45 orana sahip bu da. Diğer bir mücadelemize hızlıca geçelim. Bu mücadelemiz arkadaşlar Leixoes Sporting Farense maçı arkadaşlar. Burada da bu oranlar değişmiş arkadaşlar. Normalde çifte şans 1-0 oranı 1-0 oranı 1.25, çifte şans 1-2'nin oranı da 1.25'ti arkadaşlar. Şimdi bakıyorum ki oranlar değişmiş arkadaşlar. Bu durumda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu maçı ellemiyoruz abi. Bu maçı çıkarıyoruz. Bakın. Anladınız mı? Bu maçı çıkardık kuponumuzdan. Çünkü oranların aynı olması bizim için en önemli faktörlerden bir tanesi. O yüzden bunu ben saymıyorum, hesaba katmıyorum Leixoes maçına. Diğer bir mücadelemiz arkadaşlar Ayacucho Alianza United maçı arkadaşlar. Tıklıyorum bu maça da. Bakın çifte şans 1-0 ile 1-2'nin oranı aynı. 0-2'nin oranı farklı. Sürpriz kuponumuza bu maça 2'den 1 veriyoruz. Çünkü ev sahibi favori olarak gösterilmiş.
Diğer kuponumuza ise bu maça 1'den 1 veriyoruz. 2.60 oranla arkadaşlar. Kaç maç olmuş? 4 adet maçımız olmuş. 1'den 1, 1'den 1, 2'den 2 ve 1'den 1 olmak üzere 4 adet maç yapmışız. <coughs> Dilerseniz sürpriz arayan arkadaşlar varsa bu kupona 3 lira 5 lira yatırabilir. Ama dilerseniz ben işimi biraz daha garantiye almak istiyorum derseniz size önerim sistem 2-3-4'tür arkadaşlar. Onun da kupon tutarı 11 TL'dir. Veyahut sistem 2-3-4 sisteme 11 TL vermek istemeyen arkadaşlar sistem 2'yi çıkarıp sistem 3-4 şeklinde oynar. Yani en az 3 maç gelir der buradan. 5 TL'ye 136 TL bir para kazanır. Ama benim size tavsiyem kesinlikle sistem 2-3-4'tür. 11 TL 182 TL kazanırsınız. Ki geldiği takdirde. Yani baktığım zaman 6 maçta 4 adet maçı mesela 1'den 2 dediysem 2'den 2 bitmiş arkadaşlar. Buna nazaran çok dikkatimi çekiyordu. Bugün de iyi bir analiz yaptım. İyi bir istatistik sonucu bu kanaata vardım. 1'den 1 ve 2'den 2 videomuz hazır. Bu tür kuponlarımızı ücretsiz bir şekilde almak istiyorsanız arkadaşlar tek yapmanız gereken bu gruba gelmeniz. Bu grup kesinlikle bana aittir. Bu grupta canlı maçlar, iddaa tahminlerim, banko kuponlarım, kasa katlama kuponlarım, sürpriz kuponlarım, oran hileleri, her şey bu kuponda bu WhatsApp grubunda paylaşılır arkadaşlar. Herkese açık bir gruptur. Şu anlık grup kapalı. Yani grup kapalı dediğim sohbet kısmı kapalı olduğu için ben kapattım bunu da. Şu an bu videoyu çekiyorum. Bu videonun özetini zaten 1 dakikalık video halinde WhatsApp grubumuzda da paylaştım. Ne yazmışım? Bak dostlar, 1'den 1 ve 2'den 2 oran analiziyle uğraşırken bu çalışma kuponunu elde ettim. Aynı maçları verdim. Lakin o kuponda bir maçı çıkarmayı unuttum. Bu videoda çıkarmak nasip oldu. Vardır her şeyde bir hayır. Kazanırsak biz de böyle kazanalım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. 500 abone olmama çok az kaldı arkadaşlar. Sizlerden ricam, çok fazla sayıda videoyu izleyip de videoyu beğenmeyen, kanalıma abone olmayan kişi var. Lütfen rica ediyorum, bu kadar zor değil arkadaşlar. Videoyu bir tane beğeni atıp kanalıma da abone olursanız beni gerçekten çok memnun edersiniz. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Ben size böyle yeni içerikler üretmeye devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Yorumlardan da vereceğim linke tıklayarak WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Hepimiz için kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.